Hareme girdiği zaman geleneklere uygun olarak kendisine yeni bir isim verilirken yüzünde daima bir gülümseme havası olduğu için sevinçli, gönül açıcı, şen manalarına gelen Hürrem adı seçildi. Sarayda iyi bir eğitim ve terbiye aldı. Bedenen çok güzel olmasa da parıldayan gülüşü, sağlam iradesi, müzik yeteneği, zekası ve zarifliği ile kısa zamanda Sultan Süleyman'ın gönlünü kazanmayı ve haremde ön plana çıkmayı başardı. İlk çocuğu Mehmet'i bin beş yüz yirmi birde dünyaya getirdikten sonra cariyelikten Haseki Sultanlığa terfi etti. Ardından sırasıyla Mihrimah, Abdullah, Selim, Bayezid ve Cihangir'i dünyaya getirdi. Kanuni'nin annesi Hafsa Sultan'ın bin beş yüz otuz dörtte vefatından sonra en büyük rakibi Şehzade Mustafa'nın annesi Mahidevran Sultan'ı saraydan uzaklaştırarak haremin tek hakimi oldu. Bundan sonraki hayatını oğullarından birinin Sultan Süleyman'ın ardından Osmanlı tahtına geçmesini sağlamaya adadı. Ancak onlardan birinin tahta geçtiğini göremeden on beş Nisan bin beş yüz elli sekiz yılında yakalandığı sıtma veya kulunç hastalığından vefat etti. Cenaze namazı Şeyhülislam Ebu Suud Efendi tarafından kıldırıldı ve Süleymaniye Camii haziresine defnedildi. Sultan Süleyman ile Hürrem Sultan birbirlerine büyük bir sevgiyle bağlıydı. Kanuni şiirlerinde eşine olan aşkını içten ve samimi bir şekilde dile getirmiş, kendisine benim İstanbul'um, benim Karaman'ım, benim Bağdat'ım, benim Horasan'ım şeklinde hitap ederek onun ülkeler kadar değerli olduğunu ifade etmişti. Hürrem Sultan'ın mezarı üzerine eşi Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a büyük bir türbe yaptırılmıştır. Sundurmalı girişiyle sekizgen planlı olan türbe on altıncı yüzyıl için daha karakteristik bir kütle ve cephe tasarımı ortaya koyar. Kubbe altında silindirik dönüş yapan kasnak üzerindeki Celi Sülüs ayet kitabesiyle farklılık gösteren yapıda alt sıra pencerelerdeki demir parmaklık, üstte sivri kemerli fil gözü dışlıklar ve taş profiller olgun bir üslubu tamamlayan unsurlardır. İç mekanda pencerelerle mukarnaslı nişlerin alternatif sıralandığı alt kesim, kitabe ve bitki süslemeleriyle dönemin zengin çinilerini sergiler. Kündekâri tekniğiyle yapılmış olan kapı ve pencere kanatları ağaç işçiliğinin en nefis örneklerindendir. Kasım bin dört yüz doksan dörtte Trabzon'da doğdu. Babası Yavuz Sultan Selim, annesi Hafsa Sultan'dır. Adını dünyaya geldiğinde